Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Gizem Ural. 100 Soruda Türkçe videolarıyla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. En son sizlerle yazım, noktalama, ses bilgisi meselelerine ufak ufak girmiştik. Hadi gelin yeni sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır demiş sorumuzda. Bakalım hangisi acaba yanlış? Yapılan hazırlıklarla birlikte, bakın arkadaşlar, sertleşme kuralına her türlü uymamız gerekiyor. Birlik sert ünsüzle bittiği için yanına gelen ekte T birlikte değil birlikte şeklinde olmalı. Sertleşerek gelmeli. Dolayısıyla bu doğrudur. Uzak doğudan gelen heyeti demiş. Sevgili arkadaşlar, uzak doğu bir yer adıdır. Yer adları büyük harfle yazılırlar. Dolayısıyla burada uzak ve doğunun, uzağın u'su, doğunun d'si büyük harfle yazılır. Ve yanına gelen çekim ekleri, bakın burası den eki burada bir çekim ekidir. Kesme işaretiyle ayrılır. Dolayısıyla burası da yine doğru. Şimdi soruda sizin takılacağınız yer neresi arkadaşlar? Bakan ifadesi. Ne diyor? Uzak doğudan gelen heyeti dün bakan karşıladı. Sevgili arkadaşlar, unvan, makam, mevki bildiren sözcükler özel adın yerine kullanıldığında büyük harfle yazılırlar. Yani bu yazım doğrudur. Neden? Çünkü belli bir bakandan bahsediyorum. Özel adın yerine kullanmışım. Örneğin Bakan Gizem Hanım deseydi, nasıl ki ben bakanı büyük yazacaksam, Gizem Hanım'ın yerini tutacak yerin durumda burada özel adın yerine kullanıldığını görüyorum. Dolayısıyla yine ne yapıyorum? Büyük harfle yazıyorum. Ama cümle şöyle olsaydı, ülkemizde bakanlar çalışmıyor deseydi, bir genelleme yaparak kullansaydı, özel adın yerini tutmasaydı tabii ki küçük harfle yazardım. Ancak burada makam, mevki, unvan bildiren sözcük özel adın yerine kullanıldığı için büyük harfle yazılır. Problem yok. Peki gelelim devamına. Toplantıda küresel ısınma konusunda işbirliği yapılması bir karara bağlanacak demiş. Sevgili arkadaşlar, işbirliği ayrı yazılır. Kaynaklarda genellikle bunu bitişik görüyorsunuz. Yazım yanlışıdır. Ancak işbirliği ayrı yazılır. Burada da problem yok. Peki bizim sorunumuz nerede arkadaşlar? D ekinin yazımında bir problem var. Bakın arkadaşlar, buradaki D daha bir bağlaç değil. Ne yapıyordum? Cümleden çıkar. Toplantı küresel ısınma konusunda işbirliği yapması bir karara bağlanacak. Bak, cümleden çıkardığımda cümlede bir bozukluk, bir düşüklük oldu. Dolayısıyla bu bir bağlaç değildir. Bağlaç olsaydı ayrı yazabilirdim ama buradaki D'miz bir hal eki olduğu için toplantıda sözcüğü bitişik yazılmalı. Bu yüzden yazım yanlışımız 4 numaralı sözde. Bu yüzden cevabımız D seçeneği oldu.
Evet, uçtu gitti. Gelsin yeni sorumuz, yeni heyecanımız. Buyurunuz, yeni soru geldi. Bu cümlede altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır demiş yine sorumuz bize. Bakalım acaba hangisinin yazımı yanlış? Kuru yemiş dükkanının sahibi Hasan Bey demiş. Şimdi hemen kuru yemişin yazımını görünce aman saçmalık, yazım yanlış deyip belki geçebilirsiniz. Ancak birçok yerde gördüğümüzün aksine kuru yemiş ayrı yazılır. Bitişik değildir. Dolayısıyla bakın bu bir yazım yanlışı değil. Aslında bizim yanlış bildiğimiz bir sözcüğün doğru halidir. Kuru yemiş bitişik değil, ayrı yazılır. Dolayısıyla bu doğru. Aldım gitti. Hemen devamına bakıyorum. Hasan Bey demiş. Sevgili arkadaşlar, özel ismin başına ve sonrasına gelen, özel ismin hem başına hem sonrasına gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları, bunlar hep büyük harfle yazılır. Dolayısıyla burada Bey bir saygı sözüdür ve Hasan özel isminin yanına gelmiştir. Dolayısıyla Bey burada büyük harfle yazılır. Hasan zaten kişi adı olduğu için yine büyük harfle yazılır. Burada da problem yok. Gelelim devamına. Bizi hiçbir zaman bayat çerezlerle eve yollamaz, 15 yılın komşuluğunu birkaç kuruş için ziyan etmez dediğimde sevgili arkadaşlar hiçbir sözcüğü yazım yanlışı olan bir sözcüktür. Hiçbir sözcüğü her daim bitişik yazılan bir sözcüktür. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu. Peki diğerlerini kontrol edelim. Cevabı buldum. Hiçbir bitişik yazılır dedim. Peki diğerlerinde ne var? Kontrol edelim. Sevgili arkadaşlar 15 sayılar yazıyla gösterildiğinde ayrı ayrı yazılır arkadaşlar. 15, 1100, 1156 dediğimizde her bir sayıyı, her bir basamağı ayrı ayrı yazıyorum arkadaşlar. Peki bunu bitişik yazma koşulum yok mu? Var. Kıymetli evraklarda, yani üzerinde sahtecilik yapılabilecek çeklerde, senetlerde bitişik yazıyorum. Bir de oyun adlarında bitişik yazıyorum ama onun dışında sayılar her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Dolayısıyla burası da doğrudur. Birkaç sözcüğü de yine bitişik yazılır. Burada da problem yok. Doğrudur arkadaşlar. Bu yüzden cevabımızda zaten ne demiştik? Hiçbir bitişik yazılacağı için yazım yanlışıdır dedik. Uçtu gitti. Evet, yeni sorumuza hemen bakalım arkadaşlar. Çok kıymetli, çok güzel bir sorum var. Önce soru kökünü bir okuyalım arkadaşlar. Diyor ki, nispet ekinin belirtme durumu ve iyelik ekiyle karışmasını önlemek için düzeltme işareti kullanılır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde düzeltme işareti yanlış kullanılmıştır demiş sorumuz. Sevgili arkadaşlar bakın, bizim gündelik Yazı dilinde çok kullanmadığımız bir işaretimiz var. Nedir bu? Düzeltme işareti. Ya da halk arasında bilinen ismiyle şapka dediğimiz şey. Şimdi aklınızda belki şöyle bir soru işareti olabilir. E hocam şapka kalkmamış mıydı? Hayır arkadaşlar, hiçbir zaman kalkmamıştı. Ve bu sorularda da karşımıza çıkan bir bilgidir. Mesela 2016 ön lisanstaydı, yanlış hatırlamıyorsam sorulmuş bir bilgidir bu. Ne diyor? Buna göre hangisinde düzeltme işareti yani şapka yanlış kullanılmıştır diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın, düzeltme işaretini biz birkaç yerde kullanabiliyoruz. Bu kullanımlardan en önemlisi nispet eki olan i ile belirtme durumu ve iyelik eki olan i'yi, biliyorsunuz belirtme durumu eki de i'dir veya üçüncü tekil iyelik ekimiz de i'dir bizim. Bunların karışmasının önüne geçmek için nispet ekinde şapka kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ancak sadece ve sadece nerede kullanıyoruz biliyor musunuz? Nispet eki olan i, iyelik ya da belirtme durumuyla karışırsa koyuyoruz. Ama karışma ihtimali yoksa her nispet ekinin üzerine şapka koymuyoruz arkadaşlar. Sadece nispet eki eğer belirtme ekiyle ya da iyelik ekiyle karışırsa, karışma ihtimali doğarsa şapka kullanıyoruz. Şimdi nispet ekini onu biraz anlatayım sizlere. Sevgili arkadaşlar, nispet eki Türkçe bir ek değildir. Arapça ve Farsça sözcüklerin yanına gelen bir sıfat yapma ekidir. Aslında yani Türkçe'ye ait olan bir ek değildir bu. Arapça ve Farsça sözcüklerde kullandığımız o sözcüğü sıfat yapma göreviyle kullanılan bir ektir bu. Eğer bu sıfat yapma görevinde kullanılan i belirtme ekiyle ya da iyelik ekiyle karışabilirse, karışma durumu doğarsa ne yapıyorum? Nispet eki olan i'nin üzerine şapka koyuyorum. Şimdi bakalım, mantığını anlatayım sizlere. Ferdi sözcüğüne bakalım. Cahit Sıtkı şiirlerinde genellikle ferdi konuları işlemiştir. Şimdi arkadaşlar burada şapka koymak mecburi mi? Şöyle ölçeceğim. Şimdi bir kere önce şuna bakıyorum. Nasıl konular? Ferdi konular. Sıfat yapan bir i'miz var elimizde. Ancak sırf sıfat yaptı diye gidip de bu i'ye şapka koyamazsınız. Şunu ölçmeniz lazım. Şapka koymazsam fert sözcüğü üzerine belirtme ya da iyelik eki olarak i'yi alabiliyor mu diye bakmalıyım. Örneğin bu ferdi yanımızda istemiyoruz desek. Mesela bu ferdi yanımızda istemiyoruz desek. Belirtme durumu eki olan i üzerine gelebiliyor mu bu sözcüğün? Gelebiliyor.
Veya onun ferdi olan bir insanı burada istemiyoruz desek. Bak, onun ferdi olan bir insanı burada istemiyoruz desek. Bakın fert sözcüğü üzerine iyilik eki olan i'yi de alabiliyor. Böyle bir ihtimal var. O zaman diyorum ki buradaki i'yi normal i yaparsam belirtme eki ya da iyelik eki olan i ile karışabiliyor. O zaman diyorum sıfat yapan i'nin üzerine şapka koyayım. O zaman bu doğru bir kullanımdır sevgili arkadaşlar. Neden? Tekrar ediyorum. Burada düzeltme eki olan i'nin, daha doğrusu özür diliyorum, nispet eki olan i'nin belirtme ekiyle ya da işte iyelik ekiyle karışma durumu var. O yüzden ne yaptım? Nispet eki olan i'nin üzerine şapka koydum. Hemen B'ye bakalım. Tüm resmi ve özel okullara bu durumla ilgili yazı gönderilecekmiş dediğimde resmi. Önce şunu kontrol edeyim. Resmi sözcüğü burada hangi görevde kullanılmış? Nasıl okullar? Resmi okullar. Bakın sıfat yapan bir i'miz var burada. Ancak her sıfat yapan i'nin üzerine şapka koymuyorum. Hemen şurada çalışıyorum. Resim sözcüğü üzerine belirtme eki ya da iyelik eki alabilir mi cümlesine göre düşünüyorum. Mesela bu resmi yırt at desem, bu resmi yırt at desem buradaki i'miz ne olur? Belirtme eki olur. Veya şöyle desem, onun resmi güzel çıkmamış desem, onun resmi olmaz, onun resmi güzel değil desem, fotoğrafla karıştırmayayım burada, onun resmi güzel değil desem ne olur? İyelik eki olur. Demek ki arkadaşlar sıfat yapan i ile belirtme eki ya da iyelik eki olan i karışabiliyor resim sözcüğünde. Bak resim sözcüğünde karışabiliyor. O zaman bu karışıklığın önüne geçmek için ne yapıyorum? Üzerine düzeltme işareti koymam gerekiyor. Dolayısıyla bu da doğrudur. Peki C'ye bakalım hemen. Romanları edebi yönden zayıf olsa da güçlü mesajlar iletiyor okura demiş. Edebi sözcüğüne bakalım. Edep sözcüğü üzerine acaba belirtme ya da iyelik eki alabiliyor mu diye kontrol edelim. Mesela onun edebi bozuk desem, onun edebi bozuk desem, aitlik bildiren bir ek olur ve iyelik eki olur. Bu edebi kimden öğrendin desem, bu edebi kimden öğrendin desem de belirtme eki olur. Demek ki edep sözcüğü üzerine belirtme eki olan i'yi, iyelik eki olan i'yi alabiliyor. Ama buradaki i'miz hangi yönden? Edebi yönden dediğimde bak sıfat yapan bir i'miz var. O zaman bunların bak edebi sözcüğündeki i'nin diğer i'lerle karışmasının önüne geçmek için ne yapıyorum? Düzeltme işareti kullanıyorum. O zaman bu da doğrudur. Aldım gitti.
Peki gelelim D seçeneğine. Bu dönemde milli konulara ağırlık verildiğini görüyoruz. Sevgili arkadaşlar, nasıl konu? Milli konu. Bakın sıfat görevindedir. Hemen bir ekstra bilgi vereyim. Burayı direkt ezbere bilin. Milli sözcüğü her zaman düzeltme işaretiyle yazılır. Hiç belirtme eki, iyelik eki şununla bununla karışır mı karışmaz mı meselesine hiç girmeyin. Milli sözcüğünü her zaman bu şekilde arkadaşlar gidin düzeltme işaretiyle yazın. Milli sözcüğü zaten her zaman nasıl yazılıyor? Düzeltme işaretiyle yazılıyor. İkinci i'mizin üzerinde. Dolayısıyla burada da problem yok. Şimdi gelelim E seçeneğine. E seçeneği neden yanlış konuşalım. Sanatçı insani yönden güçlü karakterler kurgulamayı başarıyor. Bakın şimdi. Nasıl yönden? İnsani yönden. Sıfat yapan bir i'miz var. Ancak ben az önce ne dedim? Her sıfat yapan i'nin üzerine şapka koyamazsınız. Koyabilmenizin koşulu şu arkadaşlar. Bu i'nin belirtme ya da iyelik eki olan i ile karışması gerekiyor ki koyabileyim. Arkadaşlar insan sözcüğünün üzerine belirtme eki bir getirin bakalım. Mesela bu insanı görmek istemiyorum. Bu insanı, ı. Bakın arkadaşlar, insan sözcüğünün üzerine zaten belirtme eki i olarak değil, ı olarak geliyor. Peki oraların insanı iyidir desem, bak oraların insanı iyidir desem. İyelik eki olan iyelik eki olan ek de insan sözcüğünün üzerine ne olarak geliyor? Yine ı olarak geliyor. İ olarak gelmiyor ki. Bakın insan sözcüğü yanına belirtme ekini ve iyelik ekini i olarak değil, zaten ı olarak alıyor. Bu insanı dediğimde veya oraların insanı dediğimde dikkat ederseniz bakın ne olarak geldi? I olarak geldi. Bizim nispet ekimiz i. Zaten karışmıyor ki. Dolayısıyla karışma ihtimali yokken benim buraya gidip de şapka koymam gereksizdir ve yanlıştır. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. İnsan sözcüğü zaten üzerine belirtme ekini ve iyelik ekini ı olarak alıyor. Karışan bir şey yok. Karışan bir şey yokken de durup dururken sevgili arkadaşlar ben gidip sırf sıfat yapıyor diye i'nin üzerine şapka koyamam. Bakın diğerlerinde örneğin resim sözcüğü üzerinden gidelim. Resim sözcüğü üzerine belirtme ekini de iyelik ekini de i olarak alıyor. Resim, resmi, bu resmi, onun resmi gibi. Ama karışabilirken resmi okul dediğimde bakın burada sıfat yaptı. Karışma ihtimali olduğu için i'ye şapka koydum. Veya edebi sözcüğü, edep sözcüğü üzerine belirtme ekini de iyelik ekini de i olarak alıyor. Bu edebi, onun edebi gibi. Dolayısıyla karışma ihtimali olduğu için sıfat yapan i'nin üzerine ne yapıyorum? Şapka koyuyorum.
Ancak E seçeneğinde insan sözcüğü zaten üzerine belirtme ve iyelik ekini ı olarak alıyor. Karışan bir şey yok. I olarak aldığı için nispet eki olan i ile karışma durumu yok. Bu yüzden de insani sözcüğünde şapka kullanımı yanlıştır sevgili arkadaşlar. Doğrusu şapkasız olacak. Bu yüzden cevap E seçeneği. Arkadaşlar bunu durdurun, durdurun, baştan izleyin eğer anlamadıysanız. Önemlidir, dediğim gibi 2016'da soruldu bu soru. Şapkanın başka kullanım alanları da var. İnşallah bunun için özel bir video çekeceğim sizlere, hiç merak etmeyin. Başka bir, sadece buna ayırdığım bir videoyla da sizlerle olacağım, merak etmeyin. Umarım anlaşılmıştır. Uçtu gitti. Yeni soru geldi. Evet, ne demiş? Aşağıdaki cümlelerin hangisi yazım ve noktalama bakımından doğrudur demiş. Gelin bir bakalım. İstanbul'u bir arkadaşım zamanın gelmesini bekleme, sen zamana git demişti. Cümlemiz bu. Birinci A seçeneğindeki hatamızı görelim. Bak, doğru olanı soruyor soru bana. A seçeneğindeki hatamız. Sevgili arkadaşlar, özel ismin üzerine gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Buradaki hatam bu. Başka hatam var mı diye bakıyorum. Yok. Bunu eledim. B seçeneğine baktığımda bakın İstanbulluyu ayırmamış, problem yok. Bu doğrudur. Ancak buradaki hatayı hemen söyleyeyim. Zamanın gelmesini bekleme, sen zamana git. Burada bir alıntıdır sevgili arkadaşlar. Tırnak içinde verilen alıntılardan önce noktalı virgül değil, iki nokta kullanılır sevgili arkadaşlar. B seçeneğindeki hatamız da bundan kaynaklı. Uçtu gitti. Hemen C'ye bakıyorum. İstanbullu bir arkadaşım yapım ekini ayırmamış. Alıntıdan önce alıntı için bak tırnak açmış, iki nokta kullanmış, doğru. Büyük harfle başlamış alıntıya. Zamanın gelmesini bekleme, sıralı cümlelerin arasına virgül koymuş. Sen zamana git, cümlem bitti, noktayı koymuş, tırnağı kapatmış, demişti demiş ve cümleyi de bitirip noktayı koymuş. Burada hiçbir problem yok arkadaşlar. Bu doğru bir kullanımdır. Cevabım C seçeneği. Hemen devam edeyim. Diğerlerindeki hata nerede onu görelim istiyorum. İstanbul'daki lu yapım eki olduğu için kesmeyle ayrılmaz. Tırnaktan önce iki nokta kullanılır, alıntıdan önce noktalı virgül kullanmış. Yanlış. Bitmiş cümlenin sonuna 3 nokta koymuş. Yanlış. Gitti. E'ye bakıyorum. İstanbullu bir arkadaşım zamanın gelmesini bekleme, sen zamana git demişti cümlesinde. Buradaki hata nereden kaynaklı? Sevgili arkadaşlar, alıntıları tabii ki tırnak içinde vermek zorunda değilsiniz. Alıntıyı virgülle de belirtebilirsiniz. Problem yok. Ama burada eğer alıntıyı tırnak içinde vermiyorsanız tutup da buraya ünlem işareti koyamazsınız alıntının sonuna.
Çünkü ünlem işaretinden sonra büyük harfle başlanır ve burada bir alıntım var. Alıntıyı eğer tırnak içinde vermiyorsanız arkadaşlar alıntıdan sonra bir virgül koymanız gerekirdi buraya. Bu yüzden de E seçeneği de yine yanlıştır. Ancak C seçeneğinde herhangi bir yanlışım yok. Bu yüzden doğru olan yazım ve noktalama meselesi bu seçenektedir. Güzel soruydu, öğretici bir soruydu. Uçtu gitti, gelsin yeni soru. Yeni soru, yeni heyecanlar. Geldi. Aşağıdakilerden hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır? Sevgili arkadaşlar, virgülün kullanımı oldukça fazla soruluyor ösym tarafından. Son 4-5 senedir ya virgülün kullanılımı ya virgülün kullanılmaması gereken yerleri hep öne çıkaran sorularla karşılaştık. KPSS'de, TYT'de. O yüzden virgül bizim için önemli. Bakalım. Olay yazarın Narin'deyken Frunze'ye gitmek için çıktığı yolculukla başlamaktadır. Buradaki virgülün işlevi ne? Arkadaşlar burada virgül özneyi belirtmek için kullanılmış. Dolayısıyla yüklemden uzak düşmüş bir özneyi belirtmek için virgül kullanabilirsiniz. Bu doğru. B'ye bakıyorum. Benzin istasyonunda aracına benzin dolduran bir şoför görür. Ondan kendisini Frunze'ye götürmesini ister. Bakın arkadaşlar burada bir sıralı cümle yapımız var. İki ayrı cümle var. Sıralı cümleleri birbirine bağlamak için arkadaşlar virgül kullanılır. Dolayısıyla burada da virgülümüz sıralı cümleleri birbirine bağladığı için doğru bir kullanım yerindedir. Dolayısıyla bu da doğru. Aldım gitti. Hemen C'ye bakıyorum. Şoför en fazla 30'unda uzun boylu, hafif kamburu çıkmış genç bir adamdır dediğimde. Burada virgüllerimiz, bakın birkaç tane virgülüm var. Bu virgüller ne için kullanılmış? Bakın arkadaşlar, nasıl adam 30'unda, nasıl adam uzun boylu, nasıl adam hafif kamburu çıkmış, nasıl adam genç bir adam. Dikkat ederseniz virgüllerimizin hepsi sıfatları birbirine bağlamış. Sevgili arkadaşlar, eş görevli sözcükler arasında ne kullanılır? Eş görevli sözcük ve söz öbeklerinin arasında ne kullanılır? Virgül kullanılır. Dolayısıyla burada da yine virgüllerin kullanımı doğrudur. Gitti. D'ye geliyorum hemen. D'yi atlıyorum hemen. Oraya gelmeyeyim dur. Sonra geleceğim. E'ye bakalım. Yorgun, bitkin ve umutsuz hali gazeteciyi tahmin ettiğinden daha çok etkiler. Bakın burada da yine virgülüm bir tane var. Peki bu virgül niçin kullanılmış? Nasıl hal umutsuz, nasıl hal bitkin, nasıl hal yorgun. Hal sözcüğünün sıfatlarını yani eş görevli sözcükleri birbirine bağlama amacıyla bir virgülüm kullanılmış. Dolayısıyla bu da yine doğrudur. Hiç problem yok. Ancak D seçeneğinde virgül yanlış kullanılmıştır. Neden?
Çünkü harika bir bilgi geliyor. Harika bir bilgi geliyor. Notlar alınsın. Sevgili arkadaşlar, zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra virgül kullanılmaz. Tekrar ediyorum. Zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra virgül kullanılmaz. Kullanılmasının bir tane koşulu var. O da şu. Eğer zarf fiilden sonra cümlenin devamında başka bir zarf fiil kullanılsaydı o zaman virgül kullanabilirdiniz. O zaman neden? Çünkü eş görevli sözcük mantığı ortaya çıkıyor. Ancak cümlede bir tane zarf fiil varsa ya da o zarf fiilin devamında başka bir zarf fiil kullanılmıyorsa o zaman orada arkadaşlar virgül kullanılmaz. Bakın bunları isim fiil, sıfat fiil için söylemiyorum. Sadece zarf fiil için kullanıyorum. Zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra virgül kullanılmaz. Ancak eğer o zarf fiilin devamında başka bir zarf fiil olsaydı kullanabilirdim. Şimdi bakın kontrol edeyim. Yazar Frunze'ye gitmekte olan otobüsü kaçırınca, ınca ince. Ne eki arkadaşlar ınca ince? Zarf fiil. Erdem Bey, pembe gözüküyor mu acaba? Beni bir onaylasan. Yani başka renge mi geçsem acaba? Kafa sallıyor. Şöyle maviyle göstereyim. Kaçırıncadaki ınca ince böyle daha iyi herhalde. Süper. Inca ince ne eki? Zarf fiil eki. Sevgili arkadaşlar buraya virgül koyabilmemin tek bir koşulu var. Cümlenin devamını kontrol etmek. Cümlenin devamında başka bir zarf fiil var mı diye bakıyorum. Acele gitmesi gerektiği için yoldan geçen herhangi bir arabayı durdurmaya karar verir. Bak gitmesi isim fiil, işim yok. Gerektiği dık dik sıfat fiil, işim yok. Geçen sıfat fiil, işim yok. Durdurmaya isim fiil, işim yok. Zarf fiil var mı diye bakmalıyım. Diğer fiilimsiler benim derdim değil arkadaşlar. Bakıyorum ki cümlenin devamında başka bir zarf fiil yok. O zaman buraya virgül koyamazsınız arkadaşlar. Ama cümlenin devamında başka bir zarf fiil olsaydı koyabilirdim. Ama yok. O yüzden zarf fiilden sonra virgül koyamıyorum. Bu yüzden de cevabım ne oldu? D seçeneği oldu arkadaşlar. Güzel soruydu, öğretici bir soruydu. Hem de tam sınav için uygun bir soruydu arkadaşlar. Sınavda çünkü bu tarz sorular çok fazla geliyor. Uçtu gitti. Uçtu gitti efendim. Uçtu gitti. O zaman burada artık bir bırakıyorum. Diğer soruya geçmeyeyim. Video çok uzamasın. Sizi burada biraz bekleteyim. Ben küçük bir mola vereyim. Hem dinleneyim. Diğer sorularda görüşelim sizlerle. Bir yere kaybolmayın. Instagram Gizem Ural Türkçe. Beraberiz orada da. Çıkın çıkın gelin. Telegram'a da bekleriz efendim. Evveliyat paylaşım Telegram sayfamız. Evveliyat ekibiyle orada harika sorular çözüyoruz. Oraya da beklerim. Bir sonraki videoda görüşürüz zaten. Hoşçakalın. Bay bay.